Nurten, sen mi geldin?
He, biz geldik biz.
Ayşegül, gel bakayım yanıma. Oh, oh çok tatlıymış. Yanakları buz gibi. Üşümüş ya çocuk.
Hava soğuk da ondan.
Melahat teyzeni özledin mi?
Hı hı.
Ayşegül, sana bir sürprizim var.
Ne o?
Bak şuradaki hediye paketleri senin. Hadi aç onları.
Aa, gerçekten mi?
Hadi. Ne ki onlar?
Sana kürk aldım. Soğukta daha iyi ısınasın diye.
Ay, kürk almışmış. Çok komik.
Çok güzeller, çok.
Güzel günlerde giyersin inşallah. Diğerlerini de aç, diğerlerini de. Bak, onları bir hayırsever abla kendi elleriyle örmüş.
Hii, bayıldım, çok güzel. Şapkası da var. Hii, bu süpermiş.
Ne kadar sevindi yavrucak. Nurten, ne oldu canım? Soğuktan dondun galiba ha?
Yumuşacık. Çok güzel bu kazak. Yumuşacık, sıcacık. <laughs> Çok güzel kokuyor bu.
Al bakalım güzel kızım.
Bu ne?
Aç bakalım.
Anne. Çok teşekkür ederim. Giyebilir miyim anne?
Tabii kızım. Gel.
Nasıl oldu anne? Yakıştı mı?
Hem de nasıl?
Çok teşekkür ederim, çok. <laughs> Sıcacık. Çok sevdim bunu, çok.
Ne gerek vardı şimdi bunlara?
Çok gereği vardı. Bak ne güzel ısındı çocuk. Çok yakıştı sana, çok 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 yakıştı.